Evet sevgili dostlar, Mr. Gamer TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bir ev keşfettim arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Daha ben de hiç gitmedim. Yeni gidiyorum. Haritanın tam şu bölgesinde çatısı yeşilliklerle kaplı olan bir ev var. Pek görünmüyor uzaktan, belli olmuyor. Mesela arka tarafından baktığınız zaman belli olmuyor. Bir gidelim bakalım bu evde ne varmış, hep beraber bir görelim. Evet, bir köpek varmış. Aha, vallahi biri geliyor dışarıdan.
Calm down, will you? I don't like troublemakers on my ranch. Leave now.
Çiftliğimde sorun yaratan kişiler istemiyorum. Git derhal diyor.
I'm being I don't know why I find this so entertaining.
Tamam,
You're done!
Şimdi Allah kahretmesin. Adamı öldürmesek. Adamı öldürmesek abi, bir bağlayalım adamı. Adamı bir bağlayalım. Adam bizi öldürecekti neredeyse ya.
No, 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 I beg of you.
Demek sen bana ateş edersin ha?
Oh, Christ, God damn it!
Bir yağmalayalım bunu abi.
You don't mind, do you?
Oo. Eksiye düştük. 51 sent mi? Ne yapacağım lan 51 senti? Eve bir bakalım abi.
You take care now.
Evde biri mi var lan? Yok. Oo, güzel para çıktı lan. 10 dolar falan çıktı ama yani iyi idare eder ya. Böyle hediyelik eşyalar, meşyalar, altın saat bilmem ne. Güzel. Toplayalım. Abi çantamı büyütemedim daha, o yüzden her eşyayı alamıyorum. Bir şey daha aldık. Ne aldık? Küçük ekmek aldık. Bakalım abi. Konservemiz falan varmış. Cuvarayı almıyor mu cuvarayı? Almıyor. Evet, burada bir şeyler varmış. Bu kadar mı lan?
Tamamdır beyler. Bütün araştırmamızı yaptık herhalde. Burada köpek de, adam köpeğe hiç saldırmadı la. Böyle evin arka tarafına bir bakalım. Ne varmış burada? Bakın buradan baktığınız zaman burada ev olduğu anlaşılmıyor. Sadece şöyle bir küçük bir bahçesi var ama ev olduğu kesinlikle anlaşılmıyor arkadaşlar. Şu ön taraftan gelip görmeniz lazım. Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.